Mazlum'un evde akrabaları varmış. Ya Sebahat teyze müsaitse ona mı gitsek?
Ben Sabahat teyzede kalmam abi. Parkta markta buralarda takılırım bir şekilde.
Abi ben de kalmam. Bir bankta falan uyuklarız.
Ya tamam. Önce gidip bir bakalım kadın müsait mi değil mi? Ona göre pazarlığımızı yaparız.
Hemen sıcakta kalsın yeter abi. Bizi bir şekilde idare ederiz. Vallahi bak.
Hayır abi hayır. Bırakma beni abi ne olur bırakma abi ne olur.
Bir tanem seni bırakmayacağız ki zaten. Sadece dışarısı çok soğuk şu an. Evde çok sıcak. Rahat rahat uyursun. Sabah gelip alacağız zaten seni.
Abi bana söz vermiştin o bahçede. Bir daha seni bırakmayacağım dedin.
Ablam ne bahçesi ne diyorsun?
Dedin abi dedin söz verdin.
Ömer ne diyor abi?
Seni burada bırakacağım Ömer.
Bir daha seni göremeyecek miyim ben?
Hayır bir tanem. Ben hep gelirim seni görmeye. Ama sen de beni anla. Ben yapamıyorum. Beceremiyorum. Bakamıyorum sana. Ne olursun sen de beni anla, olur mu?
Abi! Abi ne olur bırakma beni abi! Abi! Abi tut elimi ne olur tut abi. Tut ne olur abi.
Ben Emel'i yetimhaneye götürdüm.
Ne?
Ya ama hastaydı o zaman. Ya onu iyileştiremeyiz, bakamayız diye düşündüm. Aklıma kötü kötü şeyler geldi, panikledim, çok korktum. Aldım yetimhaneye götürdüm ben de.
Abi böyle bir şey nasıl yaptın ya?
Ya başka çıkış yolumuz yok diye düşündüm. Ama yapamadım ki zaten, aldım geri getirdim ya, baksana. Unutmamış benim bebeğim. Allah benim belamı versin ya.
Abim tamam üzülme. Çaresiz kalmışsın, aklın karışmış. Anlıyorum ben seni.
Bak. Ben sana olan sözümü ömrümün sonuna kadar tutacağım, tamam mı? Ömrümün sonuna kadar. Ama bak bir dışarıya. Hava buz gibi. Sadece bir geceliğine hemen ne olur abicim, yalvarırım.
İstemiyorum abi. Ben sizin yanınızdayken üşümüyorum ki. Yorulmuyorum da. Abi ne olur ben sizin yanınızda kalmak istiyorum abi ne olur.
Peki bir tanem. Sen nasıl istersen.
Bu gece de fena esiyor ha.
E içeri girelim. Biraz ısınır çıkarız.
Yengemle karşılaşacağım burada donarak ölürüm daha iyi. Siz girin istiyorsanız.
Yok yok, öyle olmaz. Hastaneye yakın bir yer bulmalıyız.
Hastalanmaz inşallah.
Ya şey, ben gelirken buraya bir tane otobüs durağı gördüm. Hem oturacak yeri de var. Oraya mı gitsek? Gel hadi abiciğim. Hoppa!
Hmm.
Alo.
Ha canım. Ya kaçtır arıyorum açmıyorsun. Nerelerdesin? Hem bak eğer bu sefer de açmasaydın kayıp ilanı verecektim. Dikkat dikkat kayıp sevgilim aranıyor.
Kusura bakma Süsen, fark etmemişim.
Benden daha önemli ne işin vardı acaba diyeceğim. Ama yine böyle bir cool cool cevaplar vereceğin için hiç o topa girmiyorum hayatım. Ya hem bak ne diyeceğim biliyor musun? Ben kahvaltıya geldim de. Ya eğer sen de okula gitmediysen konum atayım sen de gel diyecektim. Hem burada çok güzel krök mösyö yapıyorlar. Bayılacaksın.
Ne mösyösü sen ya?
Krök mösyö. Eğer yumurta seviyorsan krök madam da var. İkisi birlikte kapışırlar.
Ya mösyö falan uğraşamam ben. Konuşuruz sonra, tamam mı, müsait olunca?
Tamam canım. Görüşürüz.
Sen neredesin, ben neredeyim kızım ya? Sen neredesin, ben neredeyim?
Günaydın.
Günaydın abi.
Uyuyabildin mi abi?
Uyudum uyudum kestirdim şurada biraz.
Her yerim tutulmuş ya.
Ya biraz kalabalık olmaya başladı burası. Gitsek mi?
Amcam yoğun bakımdan çıkmış mıdır?
Hastane yakında bir yere gider öğreniriz. Hadi. Hadi. Hadi fıstığım gel.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.